Bir zamanlar yemin etmiştim. Cao'ya asla dönmeyecektim. En çok korktuğum yere dönersem eğer, acılarımın bir daha peşimi bırakmayacağını düşünürdüm. Ama ne var ki, böylesi korkunç bir şey yapacağımı bilemezdim. Li, sen yanımda olduğun sürece hiçbir şeyden korkmuyorum. Bütün dünya, herkes benden nefret etse de ben hiç korkmayacağım. Sen olmasaydın annem o sarayda kilit altında kalacaktı. Onu asla görmek istemeyecek. Yaşadığım pişmanlığı telafi edemeyecektim.
Sana sadece yol gösterdim. Sen bunu kalbini açmak istediğin için yaptın. Annen artık çok mutlu bir insan. Onu Cao'ya getirdiğin için sana minnettar.
Li, çocukluğumdan beri kimse bana senin gibi davranmadı. Benim için hayatını tehlikeye attın. Prens Xia'yı uzak tutmak için risk aldın. Bugünden sonra her ne olursa olsun beni bırakmana izin vermeyeceğim. Bir daha asla.
Saygılarımla General Wang.
Tavrınıza bakılırsa buraya ateşkes pazarlığı için geldiniz.
Evet.
Buraya gelin.
General, Yan Veliaht Prensi majestelerinin izni olmadan Çin'den ayrıldığı için kendini suçlu hissediyor. Ayrıca Çin ordusunun gücünü bildiği için savaşmak istemediğini söyledi efendim. Bu nedenle Du ve Kangı bölgelerini Çin'e bırakmak istiyor. Bu Veliaht Prens'in mektubu. Lütfen okuyun.
Kardeşim, Yinşen'i öldüremezsin.
Bırak beni. İşime karışma.
Kardeşim,
Sana işime karışma dedim. Git buradan.
Li'nin oğlu senin çocuğun.
Ne dedin sen?
Tianming. O Çin prensi olarak kabul edilip sarayda büyüse de onun gerçek babası sensin. Kardeşim, o çocuğun babası sensin.
Li bunu biliyor muydu? Bu nasıl olur?
Gerçek bu kardeşim. Beni bilirsin. Böyle bir konuda asla yalan söylemem.
Ne zamandır biliyorsun bunu? Bu çocuk nasıl?
Li saraya girmeden önce çocuğunu hamileymiş. Başta ben de bilmiyordum. Kralın oğlu olduğunu sanıyordum. Hatta onu öldürmek bile istedim. Ama Li bana engel oldu. Senin çocuğun olduğunu söyledi.
Yinşen'e bir çocuk doğurdu.
Kardeşim.
Abi!
Ne dedin sen?
Adı Tianming. Annesi olarak Çin sarayına geri dönmek zorundayım.
Yani Yinshen... Onu öldüreceğim.
Öldüremezsin.
Öldüreceğim onu.
O benim çocuğumun babası. Çocuğun babasız kalamaz.
Yani artık Yinshen'in kadını mısın? Bu yüzden mi hakkında iyi şeyler söylüyorsun? Onu korumak istemene şaşırmamalı.
Yin Shen'i öldürdüğümü farz et. Li ne olacak? Yin Shen ölürse ve ben de yakalanırsam Li saraydan tek başına çıkabilir mi? Ayrıca bir de...
Bir de ne? Ne var? Bir de Yinşen'den olma çocuğu var değil mi? Onu geride bırakmaya dayanamaz.
Buna inanmak zorundasın. Li her şeyi senin için yaptı. Ne düşünürsen düşün. Li'nin yaptığı her şey senin içindi.
Li, bunca yıldır benden sakladığın bir şey mi var? Ha? Neden bana yalan söyledi? Neden bana gerçeği söylemedi?
Li bunu hep istedi. İkinizi bir araya getirmeyi. Ama bir araya gelseniz de neye yarardı ki? Tianming o zaman bebekti. Onu saraydan çıkarmak zordu. Üçünüz kaçmayı başarsanız bile Çin kralı buna izin verir miydi? Li acı çekmeni istemedi. Kendi ve oğlu yüzünden geleceğini mahvetmeye razı olmadı. Her zaman aklında hep sen vardın. Li hala seni önemsiyor. Geçmişte senin iyiliğin için olmasa o saraya girer miydi sanıyorsun? Bir düşün. Tianmin'in varlığından haberin olsaydı bugün bulunduğun yere gelebilir miydin? Kardeşim, sen Çin kralını öldüremezsin. Çünkü o da Tianmin'in senin oğlun olduğunu biliyor. Bunu yapmaya kalkarsan Li ve Tianmin'i ölüme göndermiş olursun. Li için hala bir şey hissediyorsan eğer, yalvarırım. Sözüme kulak ver.
Abi, her şey için artık çok geç.
Ne demek bu?
Cin! Cin! Dün gece General Fan'la birlikteydin. O da neden kan içinde? Gece orada ne oldu?
General Fan'ı öldürdüm.
Ha?
Durun.
General Wang'ın emriyle geldim. Majestelerine acil bir mesajım var.
Majesteleri burada. Bana ver. Sen burada bekle.
Tamam.
Majesteleri, General Wang'dan bir mesaj var.
Yan teslim olmak istiyor. Çin'e bir elçi gönderecekler.
Abi, beni anlaman gerek. Benim için bundan dönüş yok.
Eğer bir terslik olur, üçünüz arasındaki ilişki başkaları tarafından öğrenilirse, Li ve Tianmin'i sarayda ölüme gönderirsin.
Abi biliyorum. Bir keresinde seni ve Li'yi haksız yere suçladım. Artık senden bir şey istemeye hakkım yok. Ama beni bir büyüğüm olarak bana son bir iyilik yapar mısın?
Ne iyiliği bu?
Abi, ben Çin'e varmadan önce Li ve Tianmin'i saraydan çıkar.
Bunu sen istemesen de yapacaktım. Ama ne olursa olsun Li'nin hayatını tehlikeye atmış olacaksın. Yinshen'i öldürmeyi başarsan da Çin devleti peşinizi bırakmaz. Çocuğun hayat boyu kaçıp saklanmak zorunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.